Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok büyük bir kaos, çok büyük bir kavga, drama var Brawl Stars camiasında. Yani otuz beş senedir bu oyunun videosunu çekiyorum. İlk defa milletin bu kadar birbirine girdiğini, neredeyse Recep Tayyip Erdoğan kararname yayınlayacak arkadaşlar. İçeri alacaklar hepimizi. Korkuyorum yani. Bu dramayı size anlatmak istemiyorum. Zaten birçok YouTuber'dan duydunuz ve yanımda sevgilim var bu arada. Sadece bu olaylarda kimin en çok haklı, kimin en az haklı olduğunu size söyleyeceğim. Yani sevgilim söylemek istiyor arkadaşlar. O söyleyecek. Olaya karışan bütün herkesin kanallarını buraya açtım. Şimdi sevgilim arkadaşlar size söyleyecek hangisi haklı hangisi haksız. Aşkım Y B J iki buçuk milyon.
Abonesi kaç? Bence en haklı bu.
Aşkım Burak Güngör de dört saat önce atmış yeni video. Bu da olaya dahil olmuş. iki nokta bir milyon aşkım.
Bence bu da haklı, evet.
Aşkım rahat ol, kasma gerek. Şu an kimse, şu an kimse <laughs> izlemiyor.
Ya
Hyra bir nokta sekiz milyon.
Ona kaç abone? Bu da çok haklı ya. Üçe koy.
Aşkım Beyaz Kurt var. Bir eleştiri kanalı. Bu da iki üç gün önce attı video.
Ben de abonesi kaç?
bir milyon abonesi var.
Bu da ya. Haklı diyelim.
Aşkım Juadis dramaya bir beş altı gün önce katıldı. Dün de Y B J ile bayağı bir kapıştılar. iki yüz elli bin abonesi var.
Haklıdır ya.
Haklı mıdır?
Haklıdır.
Ha, haklı. Uhud Jabami diye bir kanal. Bu da eleştiri kanalı aşkım. seksen bin abone. Bu da dramaya katıldı.
Bu haksız.
Haksız mı?
Bu niye katılmış?
Aşkım Adonis olayın başrolü, yani dramanın çıkmasının esas nedeni bu çocuk. Ne diyorsun? altmış beş bin abone.
Haksız. Bu çok hep haksız zaten.
Direkt haksız. Hak, bu hep haksız bu. Aşkım Alias diye bir çocuk yirmi altı bin aboneli. Kim bilmiyorum.
Çıkar bunu oylamadım. <laughs>